Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Özdebir'in T Y T sorularını çözeceğim. Fizik sorularına. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki çizelgede doğrusal bir yolda eşit süre hareket eden K ve L otomobillerinin ilk ve son konumları verilmiştir. Buna göre K ve L otomobillerinin yargılarından hangisi doğrudur? İlk ve son konumlarını vermiş arkadaşlar. Önce K'ya bakalım. Şöyle güzel çizemedim. K ilk konumu neredeymiş arkadaşlar? iki yüzdeymiş. Şöyle sıfır başlangıç noktası iki yüz ve eksi iki yüz yazalım. K ilk konumu iki yüzden eksi iki yüze geçmiş. Şuraya kadar gelmiş arkadaşlar. L'ye baktığımız zaman L'nin ilk konumu eksi beş yüz. Yani şöyle yapalım. L için okuyoruz bunu arkadaşlar. Eksi beş yüz şurada olsun. İlk konum, son konumda eksi yüzdeymiş. Eksi yüz arkadaşlar. Yazamıyorum. Eksi yüz. Nereden? İlk konum buradan, buradan buraya gelmiş arkadaşlar. Yani aldığı yol dört yüz metre. Bunun aldığı yol yine dört yüz metre. Alınan yollar birbirine eşittir arkadaşlar. Evet, aldıkları yollar birbirine eşittir. Ama yer değiştirmeleri farklıdır, değil mi? Yer değiştirme neydi? Vektörel bir büyüklüktü. Yönleri zıt olduğu için K bu tarafa doğru gidiyor. L de onunla zıt yönde gittiği için yer değiştirmeleri farklıdır. E, var mı yer değiştirme? Yok. Yönleri aynıdır diyor. Aynı değildir. Zıt yönde hareket ederler. Hızları eşittir. Hız neydi? Yer değiştirme bölü zamandı. Yer değiştirme neydi? Vektörel bir büyüklük. Hız da aynı şekilde vektörel bir büyüklük olduğundan hızları da eşit değildir. Ancak süratleri eşittir deseydi doğru kabul edecektik. Cevabımız Adana olacak. Yalnız bir. İkinci soruya bakalım. Uzunlukları sırasıyla D iki D olan aynı maddeden yapılmış ve eşit kalınlıktaki K L metal çubuklarından K'nın ilk sıcaklığı L'ninkinden fazladır. Isıca, ısıca yalıtılmış bir ortamda üst üste konulan K L çubukları bir süre sonra ısıl denge sıcaklığına ulaş, ulaşıyor. Yine yapalım arkadaşlar. K, <clears throat> K, L. K'mızın uzunluğu D kadar. L'mizin uzunluğu iki D kadar. Aynı maddeden yapıldığı için bunların yoğunlukları, genleşme katsayıları birbirine eşittir arkadaşlar. Aynı maddeden yapılmış diyor. Eşit kalınlıktaki K ve L metal çubukları K'nin ilk sıcaklığı T K diyelim bunun ilk sıcaklığına. Bununkine de T L diyelim. K'nin ilk sıcaklığı L'den büyükmüş. K'nin ilk sıcaklığı L'ninkinden fazladır. Bunlar üst üste konuluyormuş arkadaşlar. Kütlelerini karşılaştıralım. Aynı maddeden yapılmış kalınlıkları aynı olduğu için bunun kütlesine M dersem bunun kütlesine de iki M diyebilirim. Uzunluklarıyla doğru orantılıdır çünkü. Bu iki cismi arkadaşlar, iki çubuğu üst üste koyduğumuzda sıcaklıkları farklı olduğu için ısı alışverişi gerçekleşecek. Sıcak olandan soğuk olana ısı akışı gerçekleşecek ve alınan ısılar verilen ısılara eşittir her zaman. E, Q neye eşitti? M çarpı, şimdi M çarpı C çarpı delta T. Buna K diyeceğim. E, hangisi alıyor? L alıyor. O yüzden buna L diyeceğim. Veren hangisi? K. Isısını veriyor. Kütlesine L'nin kütlesine M dedim. Bunlar aynı madde oldukları için öz ısıları da birbirine eşittir. Yani C'leri. Delta T K sıcaklık farkına bakacağım. Delta T K eşittir. K'nın kütle, L'nin kütlesine, pardon, şurada bir hata yaptık galiba. Şurayı düzeltiyorum hemen. L, L ne dedik? L'mizin kütlesine iki M. C çarpı delta L dedik çünkü bu tarafa. Diğerinin kütlesi M çarpı aynı madde oldukları için öz ısıları birbirine eşit. Delta K diyeceğim. M çarpı C'ler birbirini götürdü. iki tane delta L eşittir iki tane delta K'ya. Dolayısıyla delta K daha büyüktür delta L'den arkadaşlar. Şöyle yapalım. Eşittir delta K. Yani delta K büyüktür delta L'dir. Yani K'mızın sıcaklık değişimi L'nin sıcaklık değişiminden fazladır. Bir doğru. Isı, sıcaklığı azalan, ısı veren arkadaşlar büzülme olacak. Dolayısıyla K ısısını verdiği için sıcaklığı azalacak, büzülme olacak. L'de ısı, ısısı artıp sıcaklığında artma olacak. Dolayısıyla genleşme olacak L'de. Bu da doğru. Isı denge sıcaklığı K'nin ilk sıcaklığına daha yakındır. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacak. Üçüncü soruya bakalım. Yay dalgaları arkadaşlar üçüncü soru. O noktasından uçuca eklenmiş X Y yayları P R duvarları arasında gerilmiş T eşittir sıfır anında yayların birinde O noktasına doğru hareket eden bir atma oluşturuluyor. Bu atma O noktasında atma yönleri şekildeki gibi olan K ve L atmalarına bölünüyor.
D X küçüktür D Y olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi baktığımız zaman yay gelmiş O noktasından sonra ne yapmış? Parçalanmış dalgamız arkadaşlar. Ha, nereden geliyor ona bakmamız gerekiyor. Bir kere gelen dalgayla iletilen dalganın aynı yönlü olması gerekir. Eğer dalgamız X yayından geliyorsa, yani gelen dalgamız bu şekildeyse, önce şu bilgiyi açıklayalım. D Y, D Y daha büyükmüş. Yani Y yayındaki dalgamız arkadaşlar daha hızlı hareket etmiş. Eğer yayımız ince ise dalgalar ince yayda daha hızlı ilerler. O zaman Y yayımız ince, X yayımız da kalın yay diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü nedir? Y yayında atmamız daha hızlı ilerlemiş. O yüzden Y yayı daha ince, X yayı da daha kalındır diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında ilk gelen atmamız eğer X yayındaysa ne olacak? Baş yukarı gelmesi gerekiyor. Çünkü o zaman iletilen bu, yansıyanın da bu şekilde olması gerekir. X yayından gelsin dalgamız, atmamız. Nedir? Y yayına geçtiği için aynı yönde ilerleyecek. Burası ince olduğu için kendi üzerinden geri dönmesi ama gerekir. Ama burada ne yapmış? Takla atarak gitmiş. Demek ki dalgamız, yani atmamız X yayından gelmiyor. Y yayından geliyor olsun. O zaman Y yayından geliyorsa dalgamız, gelen atmamız baş aşağıya doğru şu şekilde gelir. Çünkü iletilenle aynı yönde olması gerekiyor. Kalın yaya geldi. Ne yapacak? Burasını sabit uç gibi düşünecek. Sabit uç gibi, sabit uçtan yansımalarda nedir? Yansıyan takla atarak yoluna devam eder. Yani buradaki aynı L gibi yoluna devam eder. O zaman ilk gelen atmamız arkadaşlar Y yayından ve baş aşağı doğru geliyordur diyeceğiz. Çünkü gelen atma ile iletilen atma aynı yönlü. İnce yaydan kalın yaya gelen bir atma yansıdıktan sonra takla atarak yoluna devam eder. Evet, hangileri doğrudur diyor. Başlangıçta atma Y yayında oluşmuştur. Evet, doğru. Y yayı X yayından daha hafiftir. İnce yaylar kalın yaydan daha hafiftir. Doğru. K atmasının yayılma hızının büyüklüğü L'ninkinden küçüktür. Evet, bu da doğru. İnce yaylarda atmalar daha hızlı ilerler. Kalın yaylarda daha yavaş ilerler. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dayanıklılık sorusu. <clears throat> Dayanıklılıkla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Boyutları orantılı bir şekilde arttırılan cismin dayanıklılığı artar. Şimdi dayanıklılık neydi arkadaşlar? Dayanıklılık yazalım. Kesit alanı bölü hacimdi.
bölü hacim. Bir tane silindir alalım arkadaşlar. R yarıçaplı silindirimiz olsun. Yüksekliğimiz de H kadar olsun. Kesit alanımız nedir? Pi r karedir. Taban alanıdır. Pi r kare bölü hacim nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Pi r kare çarpı h. Bakın pi r kareler birbirini götürdü. bir bölü h. Demek ki dayanıklılık orantılıdır bir bölü h ile. Yani yükseklik ile de ters orantılıdır dayanıklılık. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır. Boyutları orantılı bir şekilde arttırdığımız zaman dayanıklılığımız azalır arkadaşlar. Artmaz. Bir yanlış. Aynı yükseklikten bırakılan at ve kömek, köpek kemiklerinin köpek kemiğinin kırılmazken at kemiğinin kırılması dayanıklılıkla ilgilidir. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Koltukların ayaklarının bir sandalye ayağı kadar uzun üretilmemesi dayanıklılıkla ilgilidir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız yanlış olan sadece bir olacaktı arkadaşlar. Adana. Evet, şunu biraz ufaltacağım. Şöyle. Özdeş X Y Z üreteçleri ve özdeş K L M lambaları ile şekildeki devre kurulmuştur. S bir ve S iki anahtarları açıkken X, X üretecinden geçen akım I'dir. Yalnız S bir anahtarı kapatıldığında X, X'ten geçen akım I bir, I bir. Yalnız S iki kapatıldığında ise I iki oluyor. Buna göre I, I bir ve I iki arasındaki ilişki nedir diyor. Burada arkadaşlar yani görebilirsiniz hani anahtarlar kapatıldığında nasıl bir devre var. Ben hani açıklayarak yazacağım yapamayan arkadaşlarınız için. Şimdi S bir ve S iki anahtarı açıkken diyor. Açık olduğunda arkadaşlar bakın bu devre e, devreden akım geçmez. S iki nerede? S iki açıkken buradan da geçmez. Yani K ile M birbirine para, seri olur arkadaşlar. Özdeş olduğu için hepsinin direncine R diyelim. Aşağıda kaç tane üreteç var? X ve Z üreteci var. Şöyle X. Bunlar da seri ve düz bağlıdır birbirlerine. Bunların da e, bu X, bu da Z. Potansiyel farklarına V dersem eğer buradaki sistemin akımına I demiş, değil mi? S bir ve S iki anahtarı açıkken X üretecinden geçen akım I. Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Burası toplam düz ve seri bağlı olduğu için potansiyel fark iki V'ye eşittir. iki V eşittir. Bizim en genel formülümüz neydi? V eşittir I çarpı R. Devreden geçen akım I. Eşdeğer direnç seri olduğu için bunlar topluyorduk. iki R. İkiler birbirini götürdü. V eşittir I çarpı R bulduk. Buradan bunu bulduk. Bu birinci diyelim. Şimdi ikinciye bakalım. İkincide ne diyor? Yalnız S bir, şöyle şurayı düzeltelim.
Yalnız S bir anahtarı kapatıldığında, S bir kapatıldığında K ile L birbirine paralel olacak. K, L birbirine paralel olacak. M de bunlara seri olarak olacak arkadaşlar. Daha sonra X ile Z yine birbirine seri ve düz bağlı olacak. S iki ile ilgili bir şey diyor mu? Hayır demiyor. O zaman şu şekilde olacak arkadaşlar. Aynı yukarıda yaptığımız gibi. X, Z potansiyel farklarına V, V, R, R, R diyelim. Şimdi şuranın eşdeğer direncini bulalım. Burası paralel olduğu için R bölü ikiye eşittir. Burası onlarla seri olduğu için ne yapıyorduk? Toplayacağız. R bölü iki artı R'den üç R bölü iki gelir arkadaşlar burası. Seri bağ, paralel bağlı olduğundaki formülümüz neydi? bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki idi. Veya R eş eşittir ne yapıyorduk? Çarpıyorduk, bölüyorduk, topluyorduk. Evet, bu şekilde de yapabilirsiniz uzun yoldan. Şimdi V eşittir I çarpı R yapalım. Buranın potansiyel farkı nedir? Devreden ne geçiyormuş? I bir mi geçiyormuş arkadaşlar? Evet. X'ten geçen akım I bir'miş. Bulalım. Yine iki V eşittir. Sistemden geçen akımımıza I bir diyor. Eşdeğer direncimiz kaç bulduk? üç R bölü iki. üç R bölü iki. Buradan I bir'imiz kaç çıkar arkadaşlar? Bakalım. Ee, I bir'imiz dört bölü üç I çıkar. Buradan isterseniz şöyle geçelim. Bakın şuraya yazıyorum. Şurayı düzenleyeceğim tekrar. iki V eşittir I bir çarpı üç R bölü iki. Buradan V yerine I çarpı R yazarsam, bakın V yerine I çarpı R yazıyorum. Şu ifadeden yazıyorum. I çarpı R eşittir I bir çarpı nereden bulduğumu, dört bölü üç nereden bulduğumu yazıyorum arkadaşlar. Bölü iki. R'ler birbirini götürdü. I bir kaç çıktı arkadaşlar? Bakın taraf tarafa çarp, e, içler dışlar çarparsam dört i bölü üç gelir I birimiz. Evet, I biri bulduk. Sonra S iki anahtarı kapatıldığında I iki diyor. Şu köşeyi sileyim. Oraya da üçüncüyü yazalım. Evet, bu iki idi. Şimdi üçü yazıyorum arkadaşlar. Ne diyor? Yalnız S ikiyi kapattığımız zaman. S ikimiz nerede? Burada. Yukarısı K ile M nedir? Birbirine seri oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. R, R. Aşağısı aynen olduğu gibi kalacak. Şu şekilde.
Evet, şu şekilde arkadaşlar. Bunlara V, V, burası X, burası Y, burası da Z. Potansiyeli bulalım, eşdeğer potansiyeli. Burası nedir? Birbirine paralel olduğu için V'dir. Daha sonra bu ikisini bulduğumuz zaman iki V çıkacak. iki V eşittir diyeceğim. Şuraya kaç diyelim? Buradaki akıma ne diyelim? I, I üssü diyelim arkadaşlar. I üssü çarpı R eşimiz nedir? Paralel seri olduğu için iki R'dir. Çarpı iki R çıkar. İkiler birbirini götürdü. V eşittir I üssü çarpı R geldi. I üssümüz neye eşit oldu arkadaşlar? Başlangıçta bulduğumuz i'ye eşit oldu. Yani burası, buradaki akım i'ye eşitmiş. ikiye böleceğiz arkadaşlar. Potansiyel farkları eşit olduğu için i bölü iki burası, i bölü iki de burasıdır. Tekrar burası ne olacak? İ'ye eşit olacak. Yani x'ten geçen akım burada i ikimiz neye eşit oldu? İ bölü ikiye eşit oldu. O zaman en küçük i iki olacak arkadaşlar. Daha sonra en büyüğümüz de i bir olacak. Şöyle i bir en büyük i, daha sonra da i iki olacak. Evet, cevabımız Denizli olacak. Diğer soruya geçelim. Özdeş K bir K iki noktasal ışık kaynakları ile bir top perdenin önüne şekil birdeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölge şekil ikide bir, iki, üç ile verilenlerden hangileri gibi olabilir diyor. Şimdi burada arkadaşlar cevabımız hepsi olacak. Şöyle, çünkü kaynakların birbirine göre uzaklıklarını tam vermemiş. Kaynakların topa göre uzaklıklarını, konumlarını vermiş. Topun ne kadar büyük olduğunu vermediğimiz için bütün durumlar gözlenir. Şimdi eğer şu şekildeyse topumuz, kaynak perdede oluşan gölgelere bakalım. Kaynak birden ışık yollayalım. Şu şekilde. Nedir? Buradaki gölgemiz bu şekilde. Kaynak ikiden yollayalım. Bakın şu şekilde oldu değil mi? Yani o hangi şekilde oldu? Bu oldu. Topumuz birazcık daha büyütelim. Şöyle büyütelim topumuzu. Bakın ne oldu? Şu şekil oldu, değil mi? Daha sonra ikinci şekilde elde edilebilir arkadaşlar. Nasıl? Tam denk gelir. Şu şekilde. Şöyle çizersiniz. Şöyle şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Hepsi olacaktı cevabımız. Topun konumuna göre, büyüklüğüne göre, kaynaklara olan uzaklığına göre gölgeler değişebilir. Evet, son sorumuza geldik. Kaldırma kuvveti sorusu arkadaşlar.
Düşey kesiti verilen kapta eşit bölmeli K cisimleri ile bunların üzerine konan L ve N cisimlerinin denge durumları şekildeki gibidir. Buna göre cisimleri, cisimlerin kütleleri M K, M L, M N o arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi G K'ya şöyle diyelim arkadaşlar. G K'ya G dersem eğer, bu kolay bir yöntem, her zaman pratik bir yöntemdir arkadaşlar. Aşağıya doğru G var, yukarıya doğru kaldırma kuvveti var. Bakın K, K ağırlığındaki bir cisim bir bölme batırmış. Şekil ikiye baktığımız zaman K cisminin üzerinde L var. Kendi K'dan dolayı bir tane G batıracak zaten. Bir G'ye bir, bir hacime karşılık, bir kutucuğa karşılık bir G geliyor gibi düşünebiliriz. O zaman L'mizin de ağırlığı G olur. Şekil üçe baktığımız zaman bir bölme zaten K'nın ağırlığından dolayı batıyor. Her bir bölmeye G düşüyor demiştik. N ne kadarını batıyor? iki bölme batırıyor. O zaman N'nin ağırlığına da iki G diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla N en büyük olur. L de K da birbirine eşit olur. Şimdi uzun yoldan da göstereyim. Cevabı hangisi oluyor arkadaşlar? N en büyük. Evet, cevabımız Bursa oluyor. Eğer bunu hatırlayamıyorsanız direkt formülden de yapabiliriz. Onu yapalım şimdi. G K'ya G dedik. Aşağıya doğru G var. Yukarıya doğru F kaldırma kuvveti var. G eşittir V batan çarpı kaldırma kuvveti neye eşitti? V batan çarpı D sıvı çarpı G'ye eşitti. Ne kadarı batıyor? Her bir bölmeye V dersem arkadaşlar, eşit bölmeli demiş çünkü. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi ikinci şekle baktığımız zaman aşağıya doğru hem G K var hem G L var. G K'ya G demiştim zaten. G artı G L eşittir. Kaldırma kuvvetini yazıyorum. iki tane battığı için hacim iki V çarpı D sıvı çarpı G. V çarpı D sıvı çarpı G'ye bir G demiştik. O zaman G L ne çıkacak arkadaşlar? iki G eksi G'den G çıkacak. Yani G K eşittir G L'ye eşiti bulduk. Şimdi şekil üçe gelelim. Aşağıya doğru G K var artı G N var. Biraz düzenliyorum. G K artı G N. Kaldırma kuvvetini yazıyorum. üç V çarpı D sıvı çarpı G. V D S G'ye ne demiştik burada? G demiştik. Yani toplamda üç G olacak. G K'ya da G demiştik. G N'i bulmaya çalışıyorum. G N de iki G çıkar arkadaşlar. Evet. G N olacak. Kütleleri de bunlarla, bunlarla orantılı olacak arkadaşlar. G'ye böldüğümüz zaman, yer çekimi ivmesine böldüğümüz zaman ağırlıkları kütleler arasındaki oran da aynı bu şekilde olacak. Bu da uzun yoluydu arkadaşlar. Diğer yolu daha pratik. Hani bir G bir bölüm batırıyor. İkinci şekilde iki bölüm batmış. Zaten bir G'si bir bölümü G K'nın ağırlığından dolayı, diğer bölmesi de L'nin ağırlığından dolayıdır diye düşünebiliriz arkadaşlar. Her zaman doğru çıkar.
Evet, sorularımız bitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize başarılar diliyorum.